Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among The Sleep videosu çekiyoruz. Baştan başladım. Geçen videoda sesim o kadar çok gelmemiş. O yüzden kendi kendime konuşuruz diyebiliriz. O video öyle biraz boş geçecek. Ama olsun. Sıkıntı yok. Şimdi üçüncü bölümüne geliyoruz. Diğer bölümde nerede kalmıştık? Onu pek hatırlamıyorum. Hikayeye devam diyelim. İşte bir tane daha video çekmiştim, onda ses yok diye. Baştan başlayalım diye dedim. Of. Ana menüye çıkalım. Bölüm seçelim. Bura mıydı? Evet, buraydı.
Where are we?
Evet. Ben o çektiğim videoda sesim gelmediği için Teddy denen arkadaşımıza buna Aras Emir adını vermiştim. Oralar yoktu. Buradan devam edelim. Buralara biraz geçtim, o yüzden hatırlıyorum arkadaşlar. Biraz ezbere geliyormuş gibi olacak ama sonradan geri toparlarız, sıkıntı yok. İnşallah oyunun sesi sesimi bastırmıyordur arkadaşlar. Söylerseniz mutlu olurum. Yorumları açmaya çalışacağım öyle yazarsanız falan. beş tane şundan bulacağız. Ay altı tane. Ben beşini buldum. Sona kalan bir tanesini bulamadım. Nerede? Hani oyunu pek hatırlamıyorum. Çok önceden oynuyordum.
Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge.
Diğer videolar da var. üç bölüm atmışım herhalde. Oralar işte konuşmuyorum falan filan. Bir de yani video desem video de olmadığı için baştan başladım. Şimdi üçüncü bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Böyle yapacağız işte. Çok konuşmaya da gerek yok yani.
Is there a way up this tower?
Teddy, ay, Aras Emir sen bir çekil oradan, şunu alalım. Tab iki tane var şu an. Bu etrafta bir şey yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Kulübenin içine doğru gidecektim. Oradan bir bakalım. Evet. Kulübenin içine girelim. Kapıyı da kapat. Yok, kapıyı kapatmaya gerek yok. Şunu alacaktık. Kapı kendiliğinden kapanacak. Etraf böyle olacaktı. Geçen bölümden hatırlıyorum arkadaşlar. Geçin, yani buralara geçince o beş taneyi bulduktan sonra sonuncuyu hatırlamıyorum. beş ya da dört olması lazım. Hatırlamıyorum yani. Neyse oynayalım. Zaman geldikçe yapacağız arkadaşlar. Eyvallah emmi.
Shh. We should be careful.
Dikkatli olmalıyız ya.
Bir tane burada vardı. Buradakini alalım. Oğlum bir düşme lan. Oğlum burada değil. Ha şuraya mıydı? Nereydi lan o? Bura. Allah Allah. Allah Allah. Neyse burayı bir daha geliriz bir saniye. Orada gördüm, onu da alamıyorum. Oraya nereden geçecektik? Herhalde ben onu bulamamıştım. Onu da şimdi bulduk herhalde. Ya, büyük ihtimal. Bir tane buradan bulacağım. Bir tane oradan bulacağım. Sonuncuyu da tamam. Buldum. Geçen video çekmiştim de atmadığım, sesim gitmiyor diye atmadığım videoda onu bulamamıştım. Şimdi devam edelim. Aç, kapı aç. Kapı aç. Bak nereden elim uzanıyor. Hop. Oğlum Allah Allah. Heh, hadi gidelim.
Oh, this little baby always tired.
Evet, bir kız konuşuyor.
She wants to go to sleep.
Bilmiyorum vallahi, an anamız herhalde. Neyse biz devam edelim. Bir tane de burada vardı. Biraz ezbere gidiyorum arkadaşlar, kusura bakmazsanız. Zaten bunları bulduktan sonrasını hiç hatırlamıyorum. Yani gram hatırlamıyorum. Sadece oyunun sonlarından bir kısmı hatırlıyorum, o kadar. Ha, gerisini hiç hatırlamıyorum. Aras Emir gelin de bir
Ah, we're trapped! We're trapped!
önümüzü açalım ışıktan.
This place creeps me out.
Hı, bir tanesi de burada. Tamam.
I hope your mother is okay.
Buradan alamıyorum. Oğlum baga girme lan. Heh. Evet arkadaşlar. Gel sen emmi. Çık lan. Evet. Evet şimdi geldik Zorna'nın zart dediği yere. Bak, hepsi okey. Bulduk. Okey. Mokey. Oraya nasıl gideceğiz onu bilmiyorum işte. Ya nereden yapacağız orayı? Buradan mı? Ha, burada değil ya. Buradan mı çıkacağız? Aa, da yaptık la. Evet. Arkadaşlar buradan kaç? Evet altı tane oldu.
Do they have a nest somewhere?
Buradan sonrasını hiç hatırlamıyorum. Beraber gideceğiz. Beraber yapacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah sağlıcakla. Ayağa kalk, düşme. <clears throat> Yerlerinize. <clears throat> Buradan devam edelim. Güzel. Kalk. Buradan mı gidiyoruz? Yok, burada değil. Eğil. Kalk. Eşya var mı burada alacak? Bu nasıl ev lan? Gidelim. Evet. Bu ne, bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Bir saniye. Yerden ne kadar uzaktayız? Yukarıdayız, pardon, uzaktayız ne? Bisikleti atabiliyor mu? Yok. Hadi gidelim. Evet.
Do you want to hear the melody again?
Hı. Bu ne?
All right, one more time.
Ver bana. Ha, tamam anne, hadi hadi.
Then it's time for bed.
O karşımıza çıkan bizim annemizdi. Bizim bir şey verdi bize. Bu neymiş? Bizim odamızda olan şeydi bu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani gidemiyor muyuz? Yok, gidebiliyor.
Oh, finally. We must be getting closer.
Atamıyoruz. Neyse. Gidelim.
<sighs> We made it back.
Ağla Emir, sen bizim, sen benim kucağıma gelse.
We have to find a way to safety. Find a way out of this mess.
Emir, bu Among the Sleep'i senin için çekiyorum ha.
She must be so worried about you.
Değerini bil. Hadi hadi bunu yapacağız işte, az önce yapmıştık.
But don't be afraid. You and me will work this all out together.
Neyse beyler, bir saniye.
Emmoğlu tam ters tarafa ya. Heh. Ah, kolları sıvayalım. Tamam sen koy Aras Emir, ben de koyacağım.
Yes, she sounds clearer now, don't you think? Come on, we have no time to lose.
Kucağıma gel. Video on dakika olmuş. on beşinci dakikaya varmadan kapatmam lazım. bin abonenin üstünde. Olur, bin ya da yüz bin hatırlamıyorum. O, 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 o civarda abonelerin üstünde olursak istediğimiz kadar çekebiliyoruz diyeceğim de ben burayı bilmeden atladım. Şu odaya bir bakalım. Ağaç var. Burada alabileceğimiz bir şey yok, gidelim.
What is this place? I think we should keep quiet.
Sessiz olmamızın düşünüyorum diyor. Buradan gidebiliyoruz mu? Yok. Buradan yok. Kapı açık. Hmm. Hadi gidelim. Teddy bura gereksiz ya. Neyse şaka bir yana. Bura nereymiş neymiş? Kapıyı kapatalım, arkamızdan biri gelmesin. Evet.
Those floaty things, they look like memories.
Evet. Bu ne?
Maybe the next one is behind those roots.
Tamam Teddy arası biraz konuşmada bir şey bakıyoruz ya. Bunu alabiliyor muyum? Yok. Bunu? Yok. Ha, orada parlayan bir şey gördüm.
Where does this one go? Over here?
Hı. Evet. Hokus pokus. Evet, açalım. Bu nerenin parçası? Yani büyük ihtimal buranın yani. Neresinin olacak? He, sol taraf açıldı. Evet, hadi gidelim. Buradan nereye gidiyormuş? Evet. Burayı üç dakikada bitirebilirsek yap bitirelim. Yoksa kaldığımız yerde kalalım. Bir sonraki videoda devam ederiz arkadaşlar. Zamanımız az kaldı.
Evet, ne yapacağız? Buradan mı geçeceğiz? Hı. Sihirli bebek miydi? Annem miydi o? Burada bir şey var mı? Yokmuş. Ha, bunu buradan mı çıkacağız? Buradan mı çıkacağız? Aa, olmadı. O zaman böyle çıkacağız herhalde. Oğlum neye takılıyorum ya? Bismillah. Bu üstümüzdeki kıyafeti beğenmediyseniz buradan değiştirebiliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda devam ederiz. Burada kalalım. Zaten hafta sonuna giriyoruz. Çekeceğim burada videolar ama silip. Herkese Allah'a emanet diyorum. <clears throat> Among The Sleep'ten başka bir oyun, yani hikaye oyunu videoları çekmemi istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.